Diğer yandan da koronavirüs tedbirleri kapsamında İstanbul için alınan maske takma zorunluluğu biliyorsunuz sürüyor. Maçka Parkı'ndaki İstanbulluların o zorunluluğa uymadığı görüldü maalesef. İstiklal Caddesi'nde ise maske takanlar çoğunluktaydı ancak orada da sosyal mesafeden eser yoktu.
Maske takmamanın cezası 900 lira. Ancak bu ceza dahi caydırıcı olmayabiliyor. İstanbul Beşiktaş'taki Maçka Parkı'na giden İstanbulluların büyük çoğunluğunun maske takmadığı görüldü. İstanbul'da açık alanlarda maske takma zorunluluğu geçtiğimiz hafta uygulanmaya başladı. Maske zorunluluğunun yanı sıra maskenin ağız ve burnu kapatacak şekilde usulüne uygun takılması da zorunlu. Maske takma zorunluluğunun Maçka Parkı'ndaki kalabalık tarafından dikkate alınmadığı görüldü. Gruplar halinde parkta maskesiz oturanlar sosyal mesafe kuralını da hiçe saydı. İstanbul'un en popüler mekanı İstiklal Caddesi'nde yürüyenlerin birçoğu maskeli olsa da burada da sosyal mesafeden eser yoktu.